Arkadaşlar merhaba. Yurt dışında bir tane arkadaşımız var. Biz ona bir kupa hediye etmiştik. Özel baskılı bir kupa. Arkadaşımız da bize yurt dışından bunu getirmiş. Galiba dedesinin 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 zamanından kalma bir şey. Tarihi eser diye düşünüyoruz. Sizce bir inceleyin, bir bakın, yakınlaştırsın isterseniz. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Ejderha falan var burada, ateş çıkartıyor. Eski zamanlara ait olduğunu düşündüğümüz bir tane şey getirmiş burada, tarihi eser. Şurada mesela akrep var arkadaşlar. Kendi burcum olduğu için söylüyorum. Yani burada elinde ok tutan bir maymun gibi bir şey var. Galiba dedelerimiz.
Burası Pasifik Okyanusu.
Arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Burada yine bir ejderha var. Burada kanatlı manatlı bir şeyler var. Değişik tarz. Acaba onlar da neyi ima ediyor bunlar bilmiyorum ama.
Yavaş çevir.
Şöyle size her şeyin detaylı göstereyim. Siz de bir bakın.
Yani büyük ihtimalle kazanılan savaşın ya da o anda neler yaşandığını gösteriyordur.
Biz kendimizi bulalım. Türkiye nerede bakalım.
Hadi bul bakalım.
Hadi bulalım bakalım. Avrupa buralarda olduğuna göre şurada bence buralarda bir yerde olmamız lazım.
Evet, elinin altında.
Aynen. Tam buradayız arkadaşlar.
Türkiye'nin üzerinde ne yazıyor?
Eski Türkiye haritasının üzerinde ne yazıyor?
Bana çevir.
Çok okuyamayacağım.
Osmanlıca yazılmış büyük ihtimal. Arapça yani.
Galiba. Biz tam olarak buradayız arkadaşlar.
Değişik bir harita. Yani farklı. Dediğin gibi antik olabilir. Ahşabı değerli olabilir.
Sizce arkadaşlar değerli mi, değersiz mi? Siz karar verin. Bence bizim için değerli. Düşünmüş, getirmiş sonuçta. Böyle, bu şekilde bir şey. Döndürebiliyorsunuz.
Biz beğendik. Mali yönünü şu an merak etmiyoruz ama bilenler varsa yoruma yazabilir.
Sizce ne kadardır tahmini? Bir tahminleri alalım yorumlarda.
Evet, videomuz buraya kadardı. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip ederseniz seviniriz. İyi akşamlar.